Altyapı bitirilmeyen yerlerde üst yapı çalışmasını erteliyoruz. Şimdi burada altyapı çalışmaları tamamen bitirildi. Üst yapıya girdi arkadaşlarımız. Bugün asfalt dökümü gerçekleştiriliyor, bitiyor. Bundan sonraki kısımda aşağı yukarı 2 haftalık bir zaman diliminde de kaldırım çalışmaları yapılacak. Işıklandırma dahil, elektrik kabloları vesaire döşendikten sonra kaldırımlar yapılacak. İnşallah bu caddede güzel prestij caddelerden bir tanesi olacak. Ramazan demeden, gece gündüz demeden, hafta sonu demeden, bugün de bayram demeden çalışıyorlar. Allah razı olsun. Onların aileleri var. Çolukları, çocukları evde bekliyor ama onlar burada asfalt döküyorlar. Hepsinden Allah razı olsun. Onlara çok teşekkür ediyoruz.